Ya bırak şimdi duyduğunu falan. Burası ne diyor? Sen onu söyle asıl bana. Ya tabii böyle susarsın işte. Neyse tamam, şimdi o kısmını bir bırakalım. Bak Zehracığım, eğer seninle birisi ilgileniyorsa davranışları değişir. Yani ne bileyim işte seni şaşırtan şeyler yapar.
Şaşırtıcı şeyler mi? Yani yapıyor aslında ama işte bilmiyorum benimle mi ilgili yoksa...
Ya tabii ki senin için, başka kimin için olacak? Sözleşmeli de olsa sen onun karısısın. Bak ben buradan bile Ömer'in ne kadar değiştiğini görebiliyorum.